Sevgili takipçilerim, güzel insanlar. Bazı takipçilerim işte sen kendini neden göstermiyorsun, sen usta değilsin gibi bazı yorumlarda bulunuyorlar. Ben pek fazla gerek duymamıştım bugüne kadar ama böyle ısrar olunca böyle bir video çekmek istedim. Şimdi inşallah kendimi tanıtayım. Ben 33-34 yıllık ustayım. Dükkanım Gayretli Oto Elektronik. Ankara Yeni Mahalle Başkent Oto Sanayi sitesindeyiz. Benim mekanım burası gördüğünüz gibi. Burası benim çalışma tezgahım. Videolarımdan da sık sık görürsünüz. Bu benim, evet. Burası benim mekanım. Burası da kaç yıllık eserim olan tezgahımın kalıntıları gördüğünüz gibi. Dolayısıyla burada bir emek yatıyor. Dolayısıyla ben bugüne kadar hiç kimsenin emeğini çalmadım ve çalmayı da düşünmüyorum. Tabi o yorum yapan abilerimiz, güzel insanlar bizleri tanımadığı için böyle bir yorum yapıyorlar. Ama inşallah kendileriyle tanışmak isterim, görüşmek isterim. Mekanımı gördünüz. Burası kendi mekanım. Mesela şu anda transit göstergesi tamiri yapıyoruz. Mesela şöyle örnek verebiliriz. Yani bunu ibreyi nasıl kaldırıyorsunuz gibi yorumlar yapılıyor. Benim bir test cihazım var. Onunla ibreleri kaldırabiliyorum. Mesela şu anda kilometre ibremizi kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu kilometre ibremiz. Bu devir saati ibremiz. Benim bu kendi yapmış olduğum bu cihazda, bu cihazı kendim yaptım. Kendi yaptığım bu cihazla bu şekilde kaldırıyorum ve testimi bu şekilde yapıyorum. Beni takip edip beğendiğiniz ve güzel yorumlarınızla katkıda bulunduğunuz için teşekkür ederim. Saygı ve sevgilerimle.